Gökhan. Gel gel bak. Bak ne yapacağız. Arabamız toplanıyor. Yani şu an Cemşitler gerçekten çok güzel iş çıkardılar. Her parçayı böyle tek tek boyatıyoruz, temizliyoruz, şey yapıyoruz. Renk kombinasyonumuz da çok güzel oldu. Cincik gibi arabanın içi toplanıyor ama başından beri içime sinmeyen bir iş var. Ön panjur. Hani bizim 1300'ler biraz tırsak duruyor. U4000'lerin böyle kabartmalı bir ön panjuru var. Çok da herif duruyor. 1300'ler biraz tırsak. Ben istedim ki U4000'in panjurunu alalım da bir tane kopyalayalım. Fiberden kalıp yapıp kopyalayalım, onu takalım. Buradan da gönderme olsun. İzlerse Faruk kardeşim 3 aydır bana panjur yollayacak. Bugün yarın, bugün yarın, bugün yarın bir türlü araba bulup yollayamadı. Bugün de dedim ki yok abi bu iş böyle olmayacak. Madem bir iş yapıyoruz kendimize özgün bir şey olsun. Biz bildiğiniz üzere lantçı olduğumuz için ufak bir lant dokunuşu yapmaya karar verdim. Unimog'da bir lanttan bir dokunuş olması lazım. Photoshop'ta bir çalışma yaptım. Dur göstereyim sana. Evet. Abi çok iyi değil mi? Ha? Vallahi bak Photoshop yeteneklerimi konuşturdum. Ne bu? Bu Unimog'un Kan Design'ın tasarladığı, Unimog için Kan Design'ın tasarladığı bir panjur. Tabii bu boyutlarda değil. Ben bunu Photoshop'ta çektim, uzattım. Unimog'un üzerine koydum. Ortasına da Mercedes logosunu koydum abi. Ben ne için dedim? Özür diliyorum. Hayır hayır. Kan Design'ın Defender için tasarladığı bir panjur. Bizim Sleeper'da vardı bu panjurdan. Kan Design'ın panjuru. Zaten hani Kan Design Türkiye'deki panjurlarını görse kafayı yer büyük ihtimalle. Hani zaten adam o kadar yapmamıştır. Yani burada o kadar çok kopyası var ki panjurun. Ali gel. Orada rafta yeşil eski arabanın panjuru var şurada yukarıda. Yeşil, açık yeşil. Bunun değil, Defender'ın. Bu Sleeper'dan kalan panjurum. Değişmiştim onu satarken. Yenisini takmıştım.
<laughs> Komik oldu. Şimdi ne yapacağız abi? Ben bunun ne kadar güzel gözükeceğini şu an kafamda tasarlayabiliyorum. Bunu bilgisayarda çizeceğiz. Büyük bir şekilde, buraya uyacak şekilde bilgisayarda çizeceğiz. Sonra ince 1.20 saçtan keseceğiz ve kıvrımlarını, bükümlerini güzelce elimizde çekiçleye, çekiçleye, çekiçleye kaynatarak, taşlayarak güzelce yapacağız. Ve kendi tasarım panjurumuzu yapmış olacağız. Yani bundan esinlenerek yapacağımız panjur. Bunu yapmayacağız. Bundan esinlenerek bir panjur yapacağız. Bir farkımız olsun. Yani bir yaptığımız arabamızda da standart panjurun yerine kendi tasarladığımız bir şey olsun istedim. Bugün de bundan biraz uğraşacağım. Bilgisayarda çizimlerini falan yapayım. Bakayım hani Photoshop becerimizi SolidWorks'te gerçekleştirip de bunu çizebilirsek çizerim galiba herhalde sanırsam. Saçtan bu panjuru yapıp arabamıza takacağız. Bize yakışan da olur. Abi şimdi bizimkisi bir şey hikayesi gibi olacak. Büyük bir hevesle geldim. Bak işte Gökhan'a gösterdim Photoshop'ta bir gece canım sıkıldı, evde yatamadım. Unimog'a güzel bir panjur tasarladım. Dedim ki abi hani kendimizden bir şey olsun. Yaklaş yaklaş. Mikrofonumuz yok, ses duyulmuyor. Biraz böyle çirkinliğim yakın planda gözüksün. Dedik ki abi kendimizden bir tasarım bir şey olsun. Kendimize ait bir panjur tasarlayalım. Gittim panjuru bilgisayarda modelledim, çizdik, ettik falan filan. Ulan süper oldu, çok güzel. Yapalım. Yapalım, nasıl yapalım? Bunu bizim plazmada saçtan kesip yapma şansımız yok. Çünkü eğimler, açılar, bükümler çok fazla. Ne yapacağız dedim ki ya bunu ben 3 boyutlu olarak çizdim zaten. Bunu bir CNC router'da, bir makinede, bir şeyde işleyelim. Böyle basit bir köpüğe, şeye, strafora bir şeye. Ondan kalıp çıkarırız. Sonra da imalat yaparız fiberden veya plastikten. İyi abi, Trabzon'da dolandık. İşte CNC, yani bunu 3 boyutlu işleme yapabilecek bir CNC router. Şimdi CNC router makineler neredeyse her reklamcıda artık var ama CNC router'larda sadece kesim yapılıyor. Yani 2 eksen çalışıyorlar. 3 eksen çalışmaya işte kiminin ya bilgisi yok, kiminin ya programı yok, kiminin ona uygun işte ucundaki bıçağı, matkap ucu yok vesaire derken döndük dolandık abi. Ben Trabzon'da 3 boyutlu tasarladığım panjuru tahtadan, ahşaptan, odundan, strafordan basit, işlenmesi kolay bir malzemeden prototip olarak işletebileceğim bir yer bulamadım. Derken Araklı'da bir arkadaş yardımcı oldu sağ olsun. Birini buldu. Dedi ki adam ben yaparım. Ne kadar dedik abi? Dedi ki 6.000 lira. <laughs> Dedim yani şimdi öyle bir şey ki.
Yapacağız bir de hani ben bilgisayarda buradan geldim, metreyle böyle bir kabalama ölçüsünü aldım. Gittim bilgisayarda bir şey çizdik ama geleceğiz yerine koyacağız, oldu mu olmadı mı? Bir santim geniş dar, altı yüksek üstü uzun bir değişiklikler belki bir iki defa olacak abi. Ben her seferinde gidip 6 6 6 verdim mi zaten bittik yani. Abi fiyat bana absürt geldi yani, kullanacağım malzemenin şeyi belli, maliyeti belli. MDF'den koyacaksın abi, taş patlasın. MDF'nin tabağı 500 lira yani ne kadar olabilir yani kullanacağım malzeme 100-200 liralık malzeme olsun, çok önemli değil. 6000 lira bir fiyat gelince abi benim aklım çıktı yerinden, dedim ya ben bu parayı veremem. Ne yapacağız? Düştüm sahibinden bu sefer Cnc Router ilanlarına. İkinci elde oydu buydu derken en son Ankara'da bir üretici bulduk. Sıfır makineyi. Bir gece vakti Ankara'da böyle hani akşam uçağım var sabah başka bir yere gideceğim falan derken aradım adamı, rica ettim. Dedim ki abi böyle böyle bir durumum var. Fazla vaktim yok Ankara'da. Gelip bana dükkanı açar mısın diye. Adam da sağ olsun bizi kırmadı, geldi gece vakti. Deposunu açtı. Stokta adamın hazır sıfır makinesi vardı. Dedim abi ne kadar, pazarlığımızı ettik orada direkt şeyini verdim, kaparasını verdim. Sabah faturasını kestik abi. Hemen Trabzon'a yollattık. Makinemiz geleli bir iki hafta kadar oldu ama işte yarış yoğunluğu girdi, odur budur, şu an ilgilenemedik. Şu karavandaki işlerimi hızlı bir şekilde halledersem makinemizin kurulumunu yapıp 3 boyutlu olarak tasarladığımız panjuru bunda yapacağız inşallah. Niyetimiz o şekilde. Ondan sonra da Unimog'umuzun üzerine onu monte edip fuarımıza inşallah o şekilde katılacağız. Yani ne derler? Bir şey derlerdi ya. Ne diyorlardı? Kötü ev sahibi insanı ev sahibi mi yapardı? Neydi? Error verdi belki. Neydi lan, öyle bir laf vardı.
Kötü mal.
Kötü komşu insanı... Yok öyle değil. Neyse yani anladınız siz. Olayın özeti belli yani. Bir şekilde ustalara teşekkür ediyorum. Beni sağ olsunlar. Bizi usta ettiler. Şimdi makinecilere de teşekkür ediyoruz. <laughs> Abi bizi de makine sahibi yapıyorlar. Yavaş yavaş bir şey oluşuyor. Ben de farkındayım. Bir parkur, makine parkuru oluşuyor. İnşallah yani şu an fantazi seviyesinde, hobi seviyesindeki bu girişimlerimizle oluşan altyapı önümüzdeki süreçte bize iyi kapılar açacağına inanıyorum. Bu da bir makine almış olmamızın hikayesi oldu. İnşallah çalıştırabilirsek, istediğimiz işleri çıkarırsak onunla ilgili de bunun bir video daha çekeriz CNC Router'da malzemeyi işlerken. Bu da böyle olsun. Görüşmek üzere. Ben ne yapayım?